An itibariyle ilk profesyonel diyebileceğimiz, diyebilir miyiz ya buna? Bir pro YouTube yayınımız başladı. Kendimin değil, eşim nerede acaba? Aa, buradaymış. Kimler katılacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım Alican. Arkadaşlar 250 bin aboneye ulaştık. 251 bin aboneye ulaştık. Sizleri sayesinde teşekkür ederim. Yeni videolar gelecek. Şu an bir durgunluk aşamasındayız. Ama yeni videolarımız gelecek elbet. Evet, bir kişi katıldı ve yayınımızı beğendi. Bilgisayardan da kanalı görüntüleyelim. Şuradan da kontrollerimizi yapalım. Oo, ses mes güzel geliyor. Abi ne haber? İyidir, senden ne haber? Hoş geldiniz. 22 kişi olduk şu an yayında. Yayını beğeni emoji atın arkadaşlar, öne çıkalım. Yayın biraz geç saatte oldu. Ama daha güzellerini yapacağız. Aleykümselam abi, ismini söyler misin? Sadık Çağlar. Sadık Çağlar hoş geldin. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım. Bir like'ı çok görmeyelim. Yayınlar böyle güzel giderse burada müzikle eğlenceli güzel yayınlar yaparız. Şöyle yayını bir paylaşalım arkadaşlar. 30 kişiyiz. 250 bin abone olduk. Konuk ekle, konuk ekleyelim. Kime ekleyelim lan konuk? Yok, ekleme. Abi bana da ismini söyler misin? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz. 116 kişi olduk şu an. Arkadaşlar yayını paylaşalım. 100 bin plaketimiz geldi. Darısı 1 milyona inşallah. Az kaldı ona da. Yeni yeni videolarla, güzel projelerle iyidir. Güzel gidiyoruz ya. Son zamanlar biraz video atmayı kısalttım, yoruldum. Ama yeni yeni videolar gelecek. Arkadaşlar 248 kişi izliyor şu anda. Yayını beğenin, paylaşın, yoruma boğun, yoruma. Anket yapalım hadi. Anket yapalım. 251 bin abone olduk lan. 251 bin. YouTube'da. Konuk ekle öne çıkar. Kaydet örneği.
Tamam. İnşallah 1 milyon olursun abim. İnşallah arkadaşlar, az kaldı. Yeni videolar atacağız. Yorulduk. Buradan da kontrol ediyorum sizi bilgisayardan da. Yayını bak 6 kişi beğenmiş şu an. 212 kişi var şu an. Yayını bir beğenip paylaşalım. Bir bakalım kaç kişi. 251 bin abonemiz var. Bakalım kaç kişi gelecek. Bu yayın en azından 1000 kişi olması lazım. Şu yayını bir beğenelim, paylaşalım. İlkler olduğumuz için, böyle ilk açtığımız için düşük oluyor. 200-300 anca. Ama böyle bir yükseltelim. Bro, I'm from India. India. Selamünaleyküm India. Love India. I like India. Come on. 175 bin kişi var. 1000. Arkadaşlar yayını beğenelim. Şöyle bir. Abi adımı söyler misin? Arkadaşlar çekiliş yayınını haftaya cumartesi inşallah yapmayı düşünüyoruz. Hem buradan yapacağız çekiliş yayınını. 360 kişi olduk şu an. Çok teşekkür ederim. Yayını bir beğenip paylaşalım arkadaşlar. Krampon ve top çekilişi. Bak buraya dikkat. Dikkat. Krampon ve futbol topu çekilişimiz haftaya cumartesi yapılır büyük ihtimalle. Hem Instagram'dan hem de YouTube'dan eş zamanlı yayın yapacağız. Azerbaycanlı'ya vay selamünaleyküm Azerbaycan'a. <laughs> İngilizce akıyor. My friends, you go. Yayını beğenip paylaşalım. Aksın. Arkadaşlar buradan oyun yayını yapsam mı acaba ya? Nabet. İyi, senden ne haber? Abim hoş geldin. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. 374 kişi şu anda. Yayın son hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar yayını beğenelim, paylaşalım. 9 kişi beğenmiş şu anda. Belki düşmemiş olabilir. Bir like tuşuna tıklayalım lütfen. Abi hiç formam yok, verir misin? Arkadaşlar forma çekilişi istiyorsanız videoları beğenin. Instagram'dan da takip edin. Haftaya cumartesi bu kramponla futbol çekilişini bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'i okurum da burada niye okuyayım? Şimdi benim konseptim o değil. İnşallah bir gün onu da okuruz. Sıkıntı yok. Normalde okuyorum. Sıkıntı değil de yani yayında okumuyorum. Müslüman mısın? Yes, elhamdülillah Müslümanım. Arkadaşlar abi adım söyler misin? Yaman Yalçın. Arkadaşlar Videomu beğenen kaç kişi var? Videolarımı en çok sevdiğiniz video hangisi? Yazın şuraya da bir göreyim ya. Abi kaç... <laughs> Şerefsiz. Hoş geldin. Adımı oku. Yolcu. Adın ne? Adım BOYGA İrfan. Arkadaşlar en çok beğendiğim Instagram'daki adın ne? Aynı arkadaşlar. Instagram, YouTube, Kwai. Hepsi aynı. BOYGA İrfan. Orada da mavi tikimiz var. YouTube'da da mavi tikimiz var. Resmi fenomeniz. Sıkıntı yok. Teşekkür ederim abi. Rica ederim. Arkadaşlar İlknur Yavuz hoş geldin. Şu yayını bir beğenip paylaşalım. Bak 285 kişi bizi izliyor şurada. Çok güzel. Abi. Abi hangi takımlısın? Ben. Beni. Arda Kayacığım bak engellemek istemiyorum yani arkadaşlar. Yes Müslümanım elhamdülillah. Arkadaşlar engellemek istemiyorum. Ardacığım abarttın be abim. Abim be abarttın be abim. Seni bir şey yapayım ben spamlayayım. Arkadaşlar kanalıma şeyde üye de olabilirsiniz. Katılabilirsiniz. Geçici olarak engelledik. Tamam. Abi futbolcu olacaksın. Abi futbolcu olmayacak. Yok futbolcu olacağım diye bir iddiam yok arkadaşlar. Sadece eğleniyorum. Güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum. Abi süper teşekkür attım. Atayım mı? Ha, at. Sıkıntı yok dostum. Abi en sevdiğim futbolcu ne olur oku. Vallahi en sevdiğim futbolcu söylemiyorum. Dur onu siz söyleyin. Burada anket manket yapıyorduk arkadaşlar. Bakalım. Popüler sohbet mesajlar, canlı sohbet yok. Arkadaşlar şu yayını bir beğenip paylaşabilir miyiz? Öne çıkanlar konuk ekle yok. O yokmuş. Abi hangi takımı tutuyorum? Arkadaşlar şurada bir sürü formalarım var. Takım tutmuyorum. Türkiye Azerbaycan kardeşti. Aynen ay babam. Hamınıza selam söylüyorum. Hamınıza selam olsun. Salam olsun. Var Azerbaycan'da da takipçilerimiz var. Almanya'da da var. Bulgaristan'da da var. Bayağı bir takipçimiz var. Aa, inşallah. Abim merhaba abi. Merhaba merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. <coughs> Şu yayını bir beğenip paylaşalım. Yok Azerbaycanlı değilim. Türkiye Konyalıyım. Arkadaşlar yayını bir beğenip paylaşalım. 8 dakikada güzel bir izlenim elde ettik. Teşekkür ederim. Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Şu yayını bir beğenip paylaşsak var ya. En sevdiğiniz videom hangisi? Onu yazın yoruma. Oo, İzzet emmim gelmiş yayına. Hoş gelmiş. <laughs> Emmim gel karşılıklı yayın açalım burada. Bura daha güzel. <laughs> Sen buraya gel.
Ne yapıyorsun? Selam. Aleyküm selam. Abi süper teşekkür atarsam adımı söyler misin? Söylerim. Neden söylemeyeyim? İbrahim Lavut. 171 kişi bizi izliyor arkadaşlar şu an. Yayını beğenip paylaşalım. Yayını biraz geç açtım. Kusura bakmayın ama vakitlice açmaya başlayacağım yayınları. Belki bilgisayardan oyun yayını olaraktan da açabilirim. Bir şeyler yaparız. Sıkıntı yok. Bilirim bilirim. Deneyek dedik burayı. Güzel gidiyor şimdilik. 132 kişi var. Daha demin 400'e kadar çıktı. Bir de ben biraz geç açtım. Bir saat, 1,5 saat falan geç açtım. O da işte neyse düzenleyeceğiz. Saat 6'da başlayacağım böyle 12'ye kadar bir yayın yapacağım böyle. Yarın arkadaşlar 6'dan 7'ye kadar böyle güzel bir yayın var. Lan İzzet abi evet. İzzet emmi ne yapıyor? Arkadaşlar İzzet emmi'nin kanalına da abone olun. Oraya da çok güzel videolar çekiyoruz. Daha uzun videolar da gelecek. Böyle profesyonel, güzel, eğlenceli, sizleri güldürebilecek videolar. Oo Sefa Bey hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm, keyfiniz nasıl? Arkadaşlar Sefa Kut takip edin, abone olun. <coughs> Bilgisayardan da kontrol ediyorum buradan. Yayınlar son hızıyla devam ediyor. Adını söyleyeyim. Melek Subaşı hoş geldin. Melek Subaşı yayınımıza katılmış. Yayını bir beğenip paylaşalım arkadaşlar. Abi adımı söyle. Abi en sevdiğim futbolcu kim? Ronaldo diyelim hadi. Abi adımı okur musun? Adını okurum. İlknur Yıldız. Yıldız. Yayını paylaşın öyle okuyun. Bu nedir ya? Abi oyun oyna. FIFA oyna. Oynarız. Özel abinizle bir şey yaparız. FIFA PES yayını yapabiliriz. Abi en sevdiğim futbolcu kim? Selam aleyküm selam. Abi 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 teşekkürler. Arkadaşlar son uzun videoma bir yorum atarsanız sevinirim. Ya yeni video, bugün video atacaktım, uzun video. Zamanı geçti biraz. Vakit geçti, atamadım. Yarın uzun video geliyor. Uzun videonun hemen ardından bir yayın açacağım. YouTube yayını. Türk müsün? Yes. Orada buluşuruz artık yorumlarda. Şu yayınlara bir özen gösterelim artık. Yayını bir beğenip paylaşırsak arkadaşlar. Şurayı bir güncelleyelim bakalım. Son durum neymiş? Soru cevap canlı yayını olarak açtık ama hani hiç soru soran da yok.
50 kişiyiz şu an. 50 kişiyiz. Aynen düştük arkadaşlar. Yani biraz beğenip paylaşalım. Kaç gösteriyorum? Ronaldo mu Messi mi? Ben soruyorum bunu sizlere. Ronaldo mu Messi mi arkadaşlar? Helal sana Seyhan. Fransa'da doğdun. Johnson, Johnson. Ronaldo dedi biri. 19. Yok. Keşke. En sevdiğim futbolcu. İki tane Ronaldo geldi. 20 de değil. Çık. Biraz daha çık. 33'e geldik. 39. Şu yayını biraz paylaşalım ya. Ne dersiniz? Ha, destek gönderebiliyor musunuz buradan? Bak süper chat, süper click, üyelik alabiliyorsunuz. <coughs> Ben size nasıl üyelik hediye edeceğim? Arkadaşlar bu ay içerisinde sizlere üyelik hediye edebilirim. Baran sana mesela kanalına git. Kanal etkinliği kaldır. Kullanıcı getir. Moderatör eklemek lazım. Ben üyelik hediye edebiliyorum arkadaşlar size. 10 tane. <coughs> 10 tane üyelik hediye edebilirim sizlere. O yüzden yayını beğenin, paylaşın. Oo, aleykümselam, hoş geldin. Üyelik hediye yok. Aleykümselam. Şimdi bir saniye. Valla edeceğim de dursun, bakıyorum ona nasıl edeceğim. Kanal etkinliği. Aynen.
Silinen mesaj falan yok, canlı yayın. Oo, hepiniz mesajlarını teker teker görebiliyorum arkadaşlar. Bak küfür müfür yazan olursa sıkıntı. Sıkıntı harbi. 9 yıl önce, 9 yıl önce Dursun Demir 9 yıl önce hesabını açmış. Nasıl biliyorum mu? 32 abonesi var. Moderatör olarak neyi ekleyeyim? Hayır ya ben hediye etmek istiyorum aslında. Anket oluştur. Ronaldo mu Messi mi? Anketi koyduk arkadaşlar. Şu yayın 15 kişiye düşmemeli. 251 bin abonemiz var yani. Düşmemeli arkadaşlar. Paylaşalım lütfen. Paylaşım yapsak yayını güzel olmam mı be? Eyvallah Melekçim, çok teşekkür ederim. 7 tane oy var direkt. Oha, herkes Messi demiş, Ronaldo demiş. Aleykümselam. Yani bir paylaşabilirsek arkadaşlar. 13 kişi beğenmiş şu an. Beğeni artarsa güzel olur. 12 kişiye kadar düştük yani. Bu kötü bir şey rakam. Yayını kapatabilirim. Yayını kapatabilirim arkadaşlar. Düştü çünkü. Düştü, bu kadar düşük. Kadroyla yayın yapılmaz. Çok düşük, çok. Su istiyorum abi. Ha, su. <laughs> Nasıl dedin sadıma? Kapatma. Artık başka bir yerden yayına devam ederiz ya, sıkıntı yok. Ama 11 kişi çok az arkadaşlar. Şu aboneye 11 kişi bayağı bir az. Yayını biraz beğenip paylaşsak güzel olacak. Belki bir oyun yayını açarım bilgisayardan. Bir denerim. PUBG açabiliriz. PUBG oynayan var mı? PUBG yükleyeyim lan bilgisayara.
Epic Games yüklüyorum şu an. 8 kişiye kadar düştü. Abi telefon PC bende yok. FIFA. Abi benim... Aha, yatma saatimiz gelmiş. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Yayını kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hem uzun video atıyorum. Ekmek arası avokado olabilir. Yapacağım lan. Onu yarın yaparım ekmek arası avokadoyu. Sıkıntı yok. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın uzun video atacağım. Uzun videolara desteklerinizi bekliyorum. Beğeni anında beğeni, yorum, paylaşım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Aha.